Tekrar merhaba çocuklar. 45. sayfayı açtınız mı bakalım? Hadi hep beraber görsel okuyorum etkinliğine devam edelim. Aşağıdaki görsellerle ilgili soruları kısaca cevaplayalım. Çocuklar, görselimiz burada. Hadi birinci soruyla başlayalım. Yeşil kazaklı amcanın elinde ne vardır? Çocuklar, yeşil kazaklı amcamız bakın burada. Yani Tahsin amca. Elinde ne var? Baston var. O zaman buraya baston vardır diyebiliriz. Baston var. İkinci sorudayım. Kıvırcık saçlı erkeğin adı nedir? Kıvırcık erkekler çocuklar bakın burada. Kıvırcık saçlı olan hangisi? En baştaki, yani Kenan. Peki adını soruyordu zaten bana bakın. Adı neymiş çocuklar? Kenan. Bu kadar. Kenan'dır diyelim. Gelen eki kesme işaretiyle ayıralım. Üçüncü sorudayım. Baston taşıyan bayanlar kaç kişidir? Çocuklar bakın, bayanlar bu tarafta. Peki hangileri baston taşıyor? Sıdıka ve Rukiye. O zaman kaç kişiler çocuklar? 2 kişidir. Buraya sadece 2 yazabiliriz. Dördüncü sorudayım. Arzu Hanım hangi elini kaldırmıştır? Arzu Hanım bakın burada hangi elini kaldırmış çocuklar? Sol elini kaldırmış. Bakın siz sanki böyle baktığınızda karşıdan baktığınız için sağ elini kaldırıyor gibi olabilir. Ama Arzu Hanım gibi siz de arkanızı dönüp baktığınızda aslında o eliniz sol eliniz oluyor, öyle değil mi? O zaman sol elini kaldırmıştır diyelim. Sol elini kaldırmıştır. Beşinci sorudayım. Sıdıka nine ne takmıştır? Hemen bayanların olduğu tarafa bakıyorum. Sıdıka nine burada. Peki Sıdıka nine bakın ne takmış? Gözlük takmış değil mi? O zaman buraya gözlük takmıştır diyorum. Altıncı sorudayım. Rukiye teyzenin boynunda ne vardır? Yine kadınların olduğu tarafa bakıyorum. Rukiye teyze burada. Rukiye teyzenin boynunda ne var? Bakın çocuklar, kolye var değil mi? Kolye var diyelim. Yedinci sorudayım. Bıyıklı amca hangi renk pantolon giymiştir? Hemen erkeklerin olduğu tarafa bakıyorum ve bıyıklı amcayı buluyorum. Yani Murat amca. Murat amca hangi renk pantolon giymiş çocuklar? Bakın kahverengi değil mi? O zaman buraya kahverengi.
8. sorudayım. Eli cebinde olan ihtiyar kimdir? Eli cebinde olan ihtiyar teyzelerimiz var. Bakın burada Sıdıka ve Rukiye. Onların eli cebinde değil. Bir de burada ihtiyar bir amcamız var ama onun eli cebinde. Demek ki bize aslında Tahsin amcayı soruyor. Tahsin amca ile ilgili ne diyor bize? Eli cebinde olan ihtiyar kimdir diyor. Yani ismini soruyor. O zaman Tahsin yazabiliriz. Tahsin'dir. Gelen eki kesme işaretiyle ayırıyorum. Ve 9. sorudayım. Kolları bağlı kişinin ayakkabısı hangi renktir? Kolları bağlı kişiyi bulmaya çalışıyorum. İşte kolları bağlı kişi burada çocuklar kimmiş? Cenk. Peki Cenk'in ayakkabısına bakın, hangi renk? Turuncu değil mi? Turuncudur diyelim. Çocuklar, görsel okuma etkinliğimizin sonuna geldik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.